Ben Toca Lara. Bugün sizlerle birlikte yazlığımda bir gün vlog çekiyorum. Yazlığıma geldim biliyorsunuz ki dün, dün geldim. İki gün önce geldim pardon. Şimdi Alex uyuyor şu anda. Ee, neyse Alex'i şu an uy- uyandıramayacağım. Saat bu arada bakayım saate. Saat on buçuk. Saat on buçuk. Ben bu arada normalde on birde falan kalkıyorum ama video çekeceğim için on buçukta kalktım. Çok fark ediyor. Fark ediyor neyse. Sonra ilk önce yüzümü yıkayacağım. Çocukların bu arada odası ikinci katta. Saçımı tarayacağım. Saçımı tarayacağım. Tamamdır. Tamam. Ha, burası misafir odası. Ee, misafir odasındaki gözlüğü takacağım. Bu arada arkadaşım yatıya kalacak. Kalır belki ama yani. Bilmiyorum. Kalmaya da bilir. Ee, bunu takacağım ya da yok yok. Bu daha güzel, bu daha güzel. Şimdi gidiyorum aşağı kata. Aşağı kata gidip ee, bir şeyler... Aa, ben bir de bu çocukların çantasını götüreceğim. Ee, üstümü değiştireyim mi? Yok, böyle kalsın. Yeni giydim zaten üstümü. Gecelikteydim. Alex şu an hiç kaldıramayacağım. Kendisi kalksın. Zıkkımlansın. Ee, burada kameram var. Kameram burada, kameram burada kalmış. Onu getireceğim. Yani bunu da çekeceğim. Ee, evet arkadaşlar geldim. Çocuklar. Ee, kızım sen burada ne yapıyorsun ve üstü niye yani gecelikte ve ne zaman değiştirdin? Ne zaman? Bir dakika unuttum. Ne zaman uyandın? Ya anne biraz az önce uyandım. Yani tablete baktım. Kızım sen tablet için mi uyanıyorsun ya? Neyse perdeyi kapatayım millet görmesin. Yani millet görmesin derken arkadaşlar hava aydınlık. Neyse siz şey yapmayın. Ee, kızım o zaman e, birazdan gelirsin, kahvaltı hazırlayacağım. Bana yardım etmek ister misin? Yok istemiyorum. İstemesem. Neyse. Ee, bu çantayı bu arada niye taşıyorum? Kızımın odasını şey yapacağım. Kesin kızım da uyumuyordur bir dakika. O da uyumuyordur. Azra. Uyumuyor. Ne, anne ne olmuş? Uyumuyorum tabii ki de. Uf, neyse bir dakika üstlerini koyacağım. Aa, üstüne koymuyormuşum. Buraya koyalım. Bunu da koyalım.
Üç tane üstüm var. Neyse. Biz zaten alacağız. Yeni geldiğimiz için alamadık. Yani ev e, üstüm çok fazla yoktu. Çocukların üstünü çok alamadım. Bu arada zaten bugün arkadaşım gelecek yani. Bir yerleri falan gezeceğiz. O yüzden de yani bir kıyafet, birkaç kıyafet falan alırım. Göz atarım falan. Onun da çocuğu belki gelir ama belki Alex'e bırakırım. Belki ben. Ee, hadi e, ne istersin sen yemekte? Anne ben şey istiyorum. Ee, hani bir kere yapmıştın ya böyle yumurtalı bir şey. Ee, ha, anladım, tamam tamam. O zaman ben onlardan yapacağım arkadaşlar. Yanına da bir şeyler koyarım. O zaman arkadaşlar ben yemeği yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar biz kahvaltıyı yaptık. Ama ilk önce bir şey söyleyeceğim. Ee, benim arkadaşım Tuğba gelecek kahvaltıya. Zaten ondan sonra biz çıkacağız. Alex bakacak çocuklara da, çocukları almayı düşünmüyorum. Yani neyse arkadaşlar waffle yaptım. Ondan sonra e, yumurtalı ismini unuttum. Neyse ekmek ve zeytin, e, peynir çeşitlerini falan koydum. Ve haşlanmış yumurta koydum. Şimdi kankamı çağıracağım. E, Alex'in telefonuyla arayacağım. Çünkü telefonum yukarıda unutmuşum. Hiç almakla uğraşamayacağım. Neyse arayayım şimdi. Yani Tuğba bu arada ismi. Alo kanka.
Alo efendim, ne oldu?
Kanka e, biz kahvaltı yapıyoruz da bir gün vlogumu çekeceğim. Sonra seninle falan gezeriz diye düşünüyorum. Geleceğim mi kahvaltıya?
Olur, gelirim ama çocukları getiremem, babaları bakıyor ona şimdi.
E, ben de yani e, çocuklar burada da gezdirmeyeceğim.
Tamam, anladım. Anladım.
Tamam.
Birlikte kız kıza eğleniriz.
Ne zaman geleceğim?
Şimdi gelirim. Beş dakikaya oradayım.
Tamam kanka, zaten uzak değil. O yüzden kanka, arkadaşlar.
Evet.
Bay bay.
Bay bay.
Yürüme mesafe, mesafesi yakın olduğu için şimdi birazdan gelir. Biz yemeğe başlamayacağız. Yeni başlamayacağız. Başlama Alex. Ali, ayıptır. Çamaşır mak ay, bulaşık makinesi boş olduğu neyse boş olduğu için yine çalıştırıyorum. Çok akıllıyımdır. Ee, şimdi çatal getireceğim. Çatal getirmeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar şimdi Allah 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 Allah. Ee, kankam geldi. Kankam geldi.
Evet arkadaşlar merhaba.
Ee, e, şimdi yemek yiyeceğiz. Gel kanka.
Geliyorum. Ay bir dakika, pardon. Buraya oturuyorum ya da ben.
Kanka oraya ben oturayım. Alex'in yanına.
Tamam. Pardon kanka.
Alex'in. Al kanka. Kanka e, arkadaşlar şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Yemeğimizi yer, yemeğimizi izle, izlemek istiyorsanız izleyin. İzlemek istemiyorsanız atlayın. Neyse. Ye kanka.
Maşallah neden ben önce başlıyorsam.
Başla kanka.
Normalde en büyükler başlamaz mı?
Kanka arkadaşlar ezan okunuyor. Bismillah.
Sabah ezanı. <laughs>
Sabah ezanı değil.
Öğle ezanı oluyor.
Bu arada biz de öğlende yemek yedik. Neyse yiyelim.
Ne gelse gel şunu şöyle koyayım.
Ortak bu.
Ay, hiçbir şey yiyemiyorum.
Oha ikinciyi de yedin.
Evet.
Çocuklara vermiştim ben onları.
<laughs> Pardon.
Ay. Kanka aferin. Neyse. Şimdi ay. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yapalım.
<laughs> Öyle açacağız videoyu. Yoksa yani.
Yoksa bir şey olacak. Hatta yiyelim biz şöyle.
Bir tane yiyeyim bu sefer. Hmm.
Alex gariban gariban bakıyor, hiçbir şey yemedi. Arkadaşlar şimdi ee, bunları toplayacağız.
Alex'e bak kanka. Anne.
Arkadaşlar masayı topladım. Şimdi ee, biraz yani şeye gideceğiz. Alışveriş merkezine ya da yüzmeye gideceğiz. Yüzmeye gidiyoruz. Neden neden biliyor musunuz? Hava çok sıcak ve kaç e, kaç haftadır Alex beni yüzmeye götürmüyor. Alex Alex'i devreye götürüyorum.
Senin gibi enişte olmaz olamazsın. İnsan bir gider gezmeye çıkar karısına.
Ne yapayım?
Ne kadar ayıp.
Neyse.
Sen anca maç.
Ben futbola gideceğim. <laughs> Ben bir futbol.
İnsan bir üstünü giyer. Pijamayla gidiyor futbola. Allah'ım.
Arkadaşlar şimdi kanka bir, bir dakika bir e, sakin ol.
Vallahi çok sinirleniyorum ya.
Arkadaşlar üç çocuklu bir anne olduğum olmasını. Aa, Alex'in aa, telefonu kalmış. Telefonunu sonra götürürüz. Bunu atmış ya.
Kanka içine baksana telefonun.
Bakayım. Dur. Aa bakayım. Hiç uğraşamayacağım. Ben ona bakıyorum her gün. Arkadaşlar şimdi telefonunu ne yapalım?
At kanka çöpe at, kışkırtma.
Ha, atalım. Kanka arkadaşlar şimdi ben araba kullanmayı biliyorum birazcık da olsa. Şimdi arabayla gideceğiz. Gel kanka. Kızlar, kızlar sizi de götüremeyeceğiz maalesef.
Geliyorum.
Anne ya bizi götürseydin.
Kanka bakıcınız yok mu?
Bizim bakıcımız yok.
Anneannesine falan bırak, babaannesine, anneannesine, dedesine.
Babasına bakacağım. Babası bir şey.
Gitmemiş, orada duruyor hala Allah'ın cezası.
Gariban gariban izliyorum size. Ya Alex şunları bir alır mısın? Ee, kızlarım. Bakacaksın değil mi? E, bakarım. Gelin bakalım çocuklar.
Siz gidin. Arkadaşlar şimdi biz e, gideceğiz. Arabada görüşürüz. Hala gitmiyorlar ya. Gidin siz. Arabada görüşürüz arkadaşlar. Ara, e, arabayı kim kullansın? Ben kullanıyorum tabii.
Tam kullan, ben de kullanabiliyorum ama yine de.
Evet, o da kullanıyor. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Arkadaşlar şimdi otoparktayız. Ee, arabamız arabamıza geldik, arabamızın yanına. Yine telefon. Ben çantamı unuttum. Neyse.
Aferin, iyi bok yedin.
Kanka arkadaşlar zaten neyse neyse. E zaten çok kalmayacağız arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Yüzmeye falan gideceğiz.
Evet.
Ee, orada da zaten e, benim bir üstüm var. Yani şaşırmayın.
Evet, benim de var orada. Çünkü biz oraya düzenli gittiğimiz için Lara'yla yani alışığız.
Evet. Arkadaşlar arabamıza geldik. Gel kanka.
Geldim. Kanka anahtar yok, biz nasıl?
Bizim arabamız ee, bir dakika, Tesla değil. Kanka, kankam Tesla dedi. Tesla'dan daha lüks.
Bizimki Tesla.
Daha lüks. Şaka yaptım. Ama Tesla'ya benzer bir araba, ismini bilmiyorum. Alex'in arabası olduğu için. Yani ben de sürüyorum. Bana da bir araba hediyesi alır inşallah. Ee, bunu böyle okutunca araba çalışıyor. Ben de nasıl olduğunu bilmiyorum. Direksiyon, direksiyonu lütfen şey yapmayın. Orada direksiyon. Şöyle okutalım. Didu didu. Arkadaşlar şimdi biz gidiyoruz. Arabayı çalıştırdım. Ee, etraf falan izliyoruz işte şimdi.
Kanka dikkat et, viraj var.
Ee, kanka bir git. Yüz, arkadaşlar yüzmeye gidiyoruz. Aferin bize. Yüzmeye gidiyoruz. Ee, orada görüşürüz. Yani büyük bir yer orası.
Görüşürüz.
Allah. Evet arkadaşlar. Ee, geldik arkadaşlar. Böyle burası, burada havuzlu bir yer var. Arkadaşlar bu arada ışığı gitti. Buranın ışığı açılıp gidiyor. Neyse. Ee, burayı biz yani ilk defa gelmiyoruz arkadaşlar.
Gel.
Baya güzel bir havuz.
Evet arkadaşlar.
Ter yani tercih etmenizi. Yani.
Hatta ben bir keresinde burada bir rekor mu ne öyle bir şey kırdık biz. Esma'yla biz.
Ay.
O... Ben şu mayo, mayomu alayım. Daha önceden getirdiğimiz için arkadaşlar. Yani.
Kanka buraya değil de şuraya koyalım çünkü karışıyor bu yani.
Evet.
Yani. Mayolar.
Yani.
Ay.
Kan
Giyinme o dolaplarında giyinelim kanka. Ee, üstü alacağım.
Kanka bir şey soracağım.
Efendim.
Neydi?
Hangisini giysem?
Bone versene bana oradan bir tane. Ay bone.
Şu mor mük.
Bone bone.
Sana bence evet mavi.
Bana bu daha iyi.
Ee, arkadaşlar ben hangisini giyeyim?
Kanka bence onu giyme. Şu yeşilli var ya orada, onu giy bence.
Bu mu?
Aha.
Arkadaşlar şimdi bunu giyeyim hemen. Allah. Giydim. Ee, bunu da buraya koyayım. Güneş kremini sürelim.
Bana da sürpriz.
Al tut kanka.
Ver.
Arkadaşlar bir de biz ara sıra burada hayvanlarımız ve çocuk havuzu da var. Bakın minicik.
Evet. Hayvan ay, köpek havuzu gibi bir yer.
Şey var.
Neyse.
Burası da çocuk havuzu. Minicik bir şey. Ay. Geliyorum.
Aa kanka karpuzlu şey de varmış. O benim. Bu benim için.
E, sana daha çok uyuyor.
Çok tatlı olmadı mı?
Kanka kabine bırak onu.
Bunu da şöyle olmadı. Neyse.
Kanka havuzda mısın?
Ya çok sinir bozucu. Çok sinir bu.
Kanka köpekle arkadaş oldun herhalde.
Kanka, kanka çıkartamadım. Tamamdır. Arkadaşlar gözlüğüm kalsın bence. Betül'ün de gözlüğü var bu arada.
Evet var ama ben bugün takmayı unuttum. Lenslerimi taktım.
Yani aslında numarasız gözlüğü.
Hayır benimki numaralı.
Numaralı mı?
Numaralı.
Ha.
Lens taktım numaralı.
Ha, lensmiş.
Hı hı.
Ben göz.
Bugün öyle takmak istedim.
Tamam gel kanka. Burada da böyle şey var. İsmi sıcak havuz mu?
Sıcak havuz. Hı hı.
Ha.
Esma Hanım unutmuş artık pek gelmediği için.
Burayı boşaltalım.
Alex getirmediği için. Allah'ın ceza.
Alex başka havuza götürüyor bizi. Getiriyor.
Geldi. Kanka burada
Türkçeyi unuttum. Bütün gözlükleri falan. Arkadaşlar burada bir hile var. Neyse neyse neyse.
gösterelim mi?
Göstermeyelim. Ee, evet.
Onu da kendiniz bulun.
Burada bu arada oturacağız biz. Güzel kanka gel.
Evet birazdan otur. Kanka.
Aa orada başta bir tane simitler vardı, iki tane. Onlardan alalım bence. Git al gel kanka.
Kanka bir dakika.
Git al gel kanka.
Ya niye ben alıyorum ben senin hizmetini?
Evet.
Vallahi döverim ha. Vallahi tırlık geliyor ha.
Ay.
Alabilir miyim? Alamadım.
Alamazsın. Öyle al.
Şöyle getireyim bari, ne yapalım.
Kırmızı olan benim.
Ya gıcık ya.
Niye? Tamam hadi istediğini al. Sen taşıdın.
Tamam o zaman.
Hı.
Ya şurada kanka bir şey var aşağıda, görüyor musun?
Bakayım kanka.
Kanka yüzük buldum.
Ne yüzü? Oha Aylans bir de. Alex'in bana almadığı şey.
Benim benim o da.
Şaka şaka yüzüğüm.
Bak bak gör gör bak bak.
Yüzüğüm Aylans bu arada. Şaka yaptım.
Kanka bu şeffaf bak gözü.
Blue Diamond kanka o.
Blue Diamond.
Her kadının reklam değildir.
Kadınlar. Hashtag reklam.
Reklam değil.
Reklam.
Reklam değil.
<laughs>
Hayırdır? Hayırdır.
Ay.
Hayırdır hayır. Ay özür dilerim. Arkadaşlar.
Al abi şunu sen sahibine ulaştırsın. Ay ya.
Hadi fotoğraf çekelim gel.
Geldim. Çıktı.
Çekmedik lan abi.
<laughs>
Siz de gülümseyin. Çekmedim. Çektim ha. Çekemedim. Çektim. Arkadaşlar şimdi
Esma böyle çektim çekemedim.
çektim. Arkadaşlar ee, bu arada şey Tuğba'yı tanımayanlar için bu arada Tuğba'nın yani
Yani kanka şurada gözlük var en alt.
tek kanka bir Toca Boca hesabı var.
Bana hiç olmadı. Ya atma atma.
Bir Toca Boca hesabı var. Altına da koyacağım zaten.
Ya atma.
Bu arada buraya atlayacağım ben.
Ben takacağım. Ben takacağım. Oha bana aşırı tatlı oldu. Ben de atlayacağım. Aa!
Ben atladım kanka. Kanka biri buraya sıçmış, haberin olsun.
Ne?
Evet sıçmış.
Nasıl?
Sıçmış.
Ne? Ya arkadaşlar şimdi şimdi atlayacağım. Ee, beni izleyin. Kanka ya yapma. Şimdi arkadaşlar e, atlıyorum. İzleyin.
Elinde kokonatla atlıyor. Kanka dikkat et, o kafama gelmesin lütfen benim.
Tamam.
Gelirse vallahi bayılırım ha.
Şuraya koydum. Arkadaşlar şimdi atlıyorum. Esra atladım. Bakın atladım.
Atladım.
O benim.
Allah'ın cezası. Kanka ben çıkacağım.
Çık kanka. Arkadaşlar biz çıkınca bu arada şey parkına gideceğiz. Park değil de orada da havuz var.
Watermelon Wave'e gidiyoruz.
Evet spor falan yapacağız orada da. Bu arada Betül galiba bugün bize kalacak.
Evet. Bugün sizde pijama partisi yapalım. Tık tık tık. Fondöten partisi. Fondöten. Ay.
Kanka ben bunu... Kanka.
Dur dur dur.
Kanka ben bunu paylaşacağım. Sen böyle garip garip davranıyorsun ya.
Dur dur dur. Dur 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 dur.
Ne? Dur dur.
Durdurmadı.
Arkadaşlar yanımda bir arkadaşım daha var. Ee, ona söyledim. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, neyse neyse. Oh. Bak. Ay ay ay. Arkadaşlar yüzelim. Gel kanka. Gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar biz e, havuzdan çıkacağız biraz yani şimdi. Çünkü yarım saattir falan buradayız.
Kanka bak, düdük deprem çantasına koyarsın.
Tam oldu.
Anam düşeceğim şimdi.
Yüzeceğim şimdi. Kaç dakika e, suda kalacağımı şey yap, tamam mı?
Tamam. Şuradan açalım.
Bu arada arkadaşlar Toca Boca'da çok gözükmüyor suda kaldığım. Ana gözüm kaldı. Lan gözüm kaldı arkadaşlar.
Gözümü.
Gözüm kaldı. Aa kanka ya.
<laughs>
Gülme vallahi vallahi çakarım kanka. Ya arkadaşlar gözüm kaldı.
Gülme komşuna gelir başına.
Arkadaşlar bakın nasıl bir yüzme şeyim olduğunu anlattım.
Aldı. Ver ben takayım, ver ben takayım.
Hadi düdüğü çal düdüğü çal düdüğü.
Ver ben takayım.
Takma. Sen mi? Tak. Arkadaşlar şimdi e, ay burada kaç e, kaç dakika ya da kaç saniye kalacağımızı ayarlayacağız.
Açacağım.
Aç bakalım kanka. üç, iki, bir. Da, bu arada arkadaşlar böyle ay, ay pardon.
Ay.
Dalmış sayılacağım böyle. Dalmış sayılacağım. Ü, kapat yeniden.
Üflediğim zaman başla. Bir.
üç, iki, bir. <sighs> Kaç saniye? yedi saniye. Yani normal. Yeniden yapayım yeniden. Sonra sana yapacağız, tamam mı?
Tamam. Bekle.
üç, iki, bir.
Arkadaşlar gerçek kaç saniye oldu?
Kanka ben şey zan...
on dört.
Ama kanka on üçtü biraz saniye geçti. Saniye ne? Ay saniye geçti öyle kapattım ben.
Bir şey olmaz, on dört oluyor yine.
Yanlışlıkla.
üç.
Şunu bana ver kanka.
Niye?
Sıra bende.
Ha tamam alın. Seninki çok çirkin oldu. Şimdi düdüğümü, e, düdüğü çalınca başlatıyorum. Ver kanka biraz. Ay, şimdi bunu kapatıyorum. Bu benim. on dört altmış beş değil mi? Tamamdır.
Bir, iki.
Kanka. Kanka tamam beni geçtin. Ya beni geçtin kanka, tamam yirmi saniye. Hadi yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Kanka hadi. Lan hadi sene. Kanka hadi. Hadi. Bayıldığını, bayılma numarasını yaptığını çok iyi biliyorum. Ve çok iyi biliyorum. Dondurma yiyeceğim. Kanka hadi ya. Gerçekten boğacağım ha. Kanka hadi ya. Vallahi hiç uğraşamıyorum. kırk beş, kırk altı saniye. Kanka gözünü açtın çok şükür yani.
Kanka boğuluyorum. Neden beni şey yapmıyorsun ya? Allah Allah.
Kanka boğulmuyordun. Yalan söyle.
Yalan söylemiyorum gerizekalı.
Gözünü açtın.
Bir öbür tarafa gittim geldim ya.
Neyse şunu alalım. Arkadaşlar biz şu an çok sık- sıkılmadık da. Yani kaç dakika, yarım saattir, yarım saat beş dakikadır falan buradayız.
Yeter yani.
Ee, o yüzden o yüzden de sıkıldık arkadaşlar. Biz yani spor yapmaya falan gideceğiz. Aktivite falan yapacağız işte. Sonra eve gideceğiz. Akşam yemeğini yiyeceğiz. O zaman akşam olur herhalde.
Evet.
Ee, zaten arkadaşım da evet arkadaşım da bizde e, kalacak.
Gün batımı falan filan. Kalacağım.
Gün batımını falan izleyeceğiz. Yıldız kayacak.
<laughs> Balkonda.
Evet. Bu arada çocuklar bize gelecek yani.
Evet.
Tuğba'nın çocukları.
Hı hı. Onlar aynı odada yatarlar. Vallahi sarılarak yatarlar.
Evet.
Oğlanı da getireyim mi yoksa bebeği mi getireyim?
İlk defa görmüyorlar bu arada. Ee, evet.
Bir kere gördüler daha ama sadece o da.
Bir kere gördüler. Neyse biz buradan çıkalım artık sağ salim. Gel kanka.
Kanka beni de çıkar Allah'ım yarabbim ya. Ben çıkamıyorum.
Bu arada mayolarımız çok tatlış değil mi?
Evet. Keliz biz.
Gel.
Keltoş babana koy. Kanka üst üste koy mayolarımızı alalım.
Mayolarımız evet burada.
Ne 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 ne.
Bunları da alalım mı kanka?
Alalım bence.
Alınmıyor, alınıyor, alınıyor.
Alamıyor.
Ee, ama bunları böyle alamam. Ay köpek, köpek, köpek.
Köpek.
Bunu da böyle alalım.
Kanka şu kedi aşırı tatlı bir şey.
Evet çok tatlıyım.
Ama içine cin girmiş gibi bakıyor bazen.
Bu da çocuğum gibi. Çocuğum yani. Bunlar bizim aslında arkadaşlar. Ama bunları nereye koyacağım?
Kanka. Ça
Bu ne? Burada bir tane daha var.
Şunun içine koy kanka.
Ee, hayır. Neyse ben bunları sonra alırım arkadaşlar. Şu bandanamı da takayım. Bandanamı takmayı unutacaktım. Neyse arkadaşlar o zaman nereye gidiyorduk?
Eve gidelim kanka. Watermelon Wake Up'a gitmeyelim bence.
Ya oraya gidelim, ondan sonra eve gideceğiz zaten. Bir on dakika falan kalacağız.
Tamam o zaman. Ben yüzmeyeceğim kanka, yoga yapacağım.
Orada görüşürüz. Tamam. Orada görüşürüz arkadaşlar. Ar. Ar. Bildirim geldiği için özür dilerim. Evet arkadaşlar, Watermelon Club ve Club işte.
Wake Up.
Benim İngilizcem kötü. Neyse. Ee, bu arada burada mayo çok güzel. Burada mayolar satılıyor.
Ben almayacağım kanka.
Ben alacağım bir tane.
Çünkü bu üst rahat ya falan filan.
Evet. Arkadaşlar e, bu arada cebimden çıktı.
Size nasıl yardımcı olabiliriz? Ben buranın maskotu.
Tamam. Aa kızımı.
Şapkamı, şapkamı kırma.
Tamam.
Geri ver şapkamı.
Şaka yaptım, şaka şaka. Ya, siz yardımcı olmayabilir, olmasanız da olur. Ee, arkadaşlar poşet alabilir miyim bir tane?
Kanka ben bu üstü alıyorum, yoga yapacağım ben burada.
Tamam. Evet yoga yapacağız bu arada birazdan. Ee, arkadaşlar.
Kanka şu poşete koy benim üstü.
Ay özür dilerim.
Allah'ım ya.
Çık kanka. Bu arada ben bir de şeyi de alacağım. Bu benim kredi kartım değil. Alex'in kredi kartı.
Her şey de Alex'in maşallah.
Ee, şort alacağım. Şort alacağım.
Alex'e mi?
Alex.
Yoksa cıbıldak gezersin ha.
Bu benim olacak. Bunu çok sevdim.
Kanka sen de bunu işte.
Ya da kızıma veririm. Ne?
Afra'ya yani.
Evet abla.
Ay bunu giy diyecektim de yani o güzel. Kanka sen de bunu giyersin böyle yoga yaparken.
Çok güzel. Aa evet evet. Bunu alacağım.
Hem senin bandananla da uyuyor.
Evet kanka. Sen bunu daha ödemedin kanka ama.
Kanka bir şey olmaz.
Neyse orada şey var ya, ondan okutur. Ee, kızlarım, kızlarıma iki tane şunlardan alacağım. Burnunun şey olmasın diye. Acı kapatsın diye.
Kapatsın su girmesin diye.
Girmesin diye. Ondan sonra ya bundan alacağım. Alamamıştım orada. Vardı bende.
Kanka boş ver alma ya, var of.
Evet evet var var. Var. Buraya öder misiniz?
Kanka bir de simitli çocuklarına mayo alabilirsin.
O bende var kanka aynısı. Öder misiniz? Bakayım hemen.
Aa, canım benim buradakiler üç bin T L hepsi.
Ha üç bin T L. Tamam.
Maşallah. Tamam da siz buraya giremezsiniz. Biletiniz var mı?
Var.
Var.
Q R kodla mı okutacaksınız?
Evet. Ya uzatmaz mısın? Gidiyoruz.
Tamam hadi.
Hadi bay bay. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yoga nerede? Burası.
Burası kanka, ben daha gidiyorum.
İçecek içelim. Ay pardon arkadaşlar. Bekle. Arkadaşlar şimdi ee, çok fazla e, burası böyle çok güzel bir yer.
Şaşırmamış.
Böyle matlar falan var. Ay matlar demişim. Burası mat. Bunlar mat. Bu benim olsun.
Neyse neyse. Aa. Şu sarı da... Kanka bu sarı senin olsun bence.
Yok ya.
Hem kombinle yoga üstünde uyuyor.
Yok bu uygun. Bu uygun.
Kanka yoga üstüne aldın ya.
Ne?
<clears throat>
Ha sarı, evet evet bu.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kız biraz unutkan olabilir.
Bunu da giydim. Ee, şunu giyeceğim. Takın şey yapacağız.
Tamam ben de şunu alayım. Ben yokum ortada ya. Baş, o tövbe estağfurullah tövbe.
Kanka ilk önce bir içecek içelim.
Kanka, ben de geleyim mi?
Bence.
Ben şu çile... Kanka gel istiyorsan buraya.
Geldim.
Bunu böyle koymuyoruz herhalde.
İlk önce ondan koyuyorsun, sonra meyve falan koyuyorsun.
Önce ben şu Önce ben şu bulkodan koyacağım. Sonra şuradan şeftali koyacağım. Rengi daha güzel ol. Ay kanka. Rengi daha güzel olsun diye şunu da şuraya koyalım. Sonra bir de karpuz koyacağım. Böyle duruyor. Böyle tatlı bir içecek.
Ee, şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim şey, ben limon koymayı da seviyorum içeceğin içine. Çünkü böyle ekşili daha güzel oluyor.
Muz da koyabilirsin.
Limon koyacağım. Muz sevmiyorum ben. Ananas ko- ay şeftali ve ananas koyacağım. Po- protein tozu olarak da mango şeyi olacak. Bunu koyalım yine. Evet arkadaşlar, benimki bol bol bir içecek oldu.
Harbiden. Kanka boşuna akıtma.
Niye? Ay bu benim. Kanka istemiyor musun?
Yok kanka bende var ya.
Ha tamam. Biz bunu içelim ondan sonra.
Ay.
Kendim yaptım diye, diye demiyorum ama çok güzel tadı. Bu arada ben ekşili çok seviyorum.
Kanka ya.
Çok güzel.
Attım bir yere onun çöpünü.
Burada kanka.
<laughs>
Neyse ben de koydum oraya. Burası açılıyor bu arada.
Biliyorum.
<laughs> Benim şey seviyesi. Burada da böyle bir şey var.
Onun şeyi de bu arada var zaten. Bak. Şurada var.
Evet iki tane. Şimdi arkadaşlar spor yapalım. Gel kanka. Kredi kartımızı da şuraya koyalım.
Kanka ben yapıyorum zaten. Vay.
Shut up. Arkadaşlar biz on beş dakika sonra açacağız.
Lakto.
Spor yapacağız falan. Öyle kaldıracağız. Şöyle kaldırıyorum.
Evet.
Bakın çok kaslıyım. Arkadaşlar şimdi ee, Akşam olacak zaten birazdan.
Ay.
Yani gün batımı olacak.
Aynen kanka, aşırı çok kaslısın.
Akşam olmayacak mı?
Ben de aşırı kaslı ya.
Evet.
Oh my god.
Şimdi bir dakika şunu taşıyayım. Arkadaşlar o zaman on beş dakika sonra açacağım. on beş dakika sonra akşam yemeğini yiyeceğiz.
on beş dakika sonra görüşürüz arkadaşlar.
Ee, evet. Akşam yemeğini yiyeceğiz. Bay bay yani o zaman.
Bay bay.
Evet arkadaşlar biz eve gel eve geldik arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, e, e, yemeği falan yaptım. Elim bayağı şeydir. Güzel yapıyorumdur.
Hamarat.
Evet çok hamaratlıyım. Bayağı şey yaptım. Tavuk yaptım. Kızarmış tavuk. Ve e, karides yaptım. Değil mi karides kanka?
Evet, karides ve marul var.
E, çocuklara da e, şey yaptım. İsmini unuttum.
Patates püresi var.
Patates püresi. Bunu e, kankam yaptığı için ismini pek unuttum.
Bir de sosis var.
Bilmiyorum. Bezelye var yanında. Ben aslında yemem ama çocuklar yiyor. Bize niye veriyorsunuz o zaman? Sağlıklı olduğu için.
Ya tamam da sağlıklı olan şeyi siz de yemiyorsunuz ki. Mesela sen mesela yemiyorsun.
Ama karides de çok e, sağlıklı. Neyse arkadaşlar biz
Tamam da siz bize karides vermiyorsunuz ki.
karides e, veririz.
O zaman siz bize karides verin.
Veririz. Hiç yemediniz ya yumurtalı falan, siz yumurta sevmezsiniz diye. Arkadaşlar videom bu kadardı. Bir gün vlogum bu kadardı. Beğendiyseniz bildirimleri açmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Ve konuk olan konuk olan Toka Tuğba'ya da teşekkür ediyorum.
Görüşürüz. Rica ederim.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bir tek.